Hı. Alın size sevgililer günü.
Dedem, destur var mı?
Girmişsin zaten içeri, ne desturu?
Bugün sevgililer günü.
Ne yapalım? Sana gül almamı beklemiyordun herhalde.
Sevgililer günüyle alakalı ne kadar site var hepsini çökertiyorum.
Ha işte bak. Ha işte bak. Ha. İşte benim aradığım kafa bu kafa. Neymiş efendim? Sen Valentin Day. Allah Allah. Sen Valentin, ben Valentin. Ondan sonra hop paralar cukka Valentin. Küresel sermaye.
Küresel sermaye.
Aynen.
Aynen.
Yalnız bir iki dakika laf çalmazsan bir şey anlatacağım. Bu küreselciler var ya ne yapmaya çalışıyor biliyor musun? İnsanları robot etmeye çalışıyor. Duygularımızı kontrol etmeye çalışıyor. Mesela diyor ki bugün diyor sevgililer diyor günü diyor. Gül alacağım diyor. Mahalle baskısı alacağım mecbur. Sen de ne yapıyorsun? Laps. Abanıyoruz güle. Herkes alıyor. Bir şekilde alacağın o gülü. O gül alınıyor. Otomatikman alınıyor çünkü mahalle baskısı mecbur. O gül alınacak.
Sevgililer günü öyle.
Anneler günü aynı, babalar günü öyle.
Bugün sevgilini düşün, yarın anneni babanı düşün. Sana ne ya? Senden mi öğreneceğim?
Burada gaye ne? Sevgini kontrol etmek. Yani onların istediklerini onların istediği gün sevmemizi istiyorlar.
Aynen.
Peki biz onlara ne diyoruz?
Git abi.
Aynen.
Ay, ay Sadrettin tam hayalimdeki gibi çok güzel. Ay dur bir şarkı söyleyeyim ya.
Kızım bir dur, bir sakin ya.
Ay niye sanki şarkı söylemeye gelmişim?
İyi git hadi. İyice çocuk gibi oldu bu da ya.
Şey affedersiniz, Gülben Ergen'den Uçacaksın var mı?
Var efendim.
Ay hemen koyar mısınız? Ne olur.
Tamam.
Beklemeyin. Şey, pardon ben ilk defa söyleyeceğim de çok heyecanlıyım. İzin verirseniz ben söyleyeyim. Olur mu? Tamam neyse evet. Hadi bakalım. Sen tesadüf değil. Ay Sadrettin olmadı ya, dur bakayım. Seni bana yazan kader değil mi? Bir gecede hayatım değişti.
Ele avuca sığmadı, kalbim delirdi. Senle yaşamak istiyorum. Senle yaşlanmak istiyorum. Söz veriyorum aşkım sana. Pişman olmayacaksın. Senle yaşamak istiyorum. Senle yaşlanmak istiyorum. Söz veriyorum aşkım sana. Pişman olmayacaksın. Hazır mıyız? Uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın. Ah, uçacaksın, uçacaksın, havalara uçacaksın. Ayağını yerden keseceğim senin, kalbime konacaksın.
Anaçık sen beni sevmiyor musun?
Bu ne biçim bir soru ya? Nereden bileceğim seni seviyorum deyince ben de seni seviyorum diyeceğini?
Seni seviyorum. Hadi şimdi sen de söyle.
Yalnız bu biraz ani oldu. Hani biz arkadaştık.
Hala arkadaş diyor ya. Kızım ben seni gördüğüm ilk andan beri... Tamam ya tamam demiyorum bir şey. Hala arkadaş diyor, deli çıkacağım ya. Gidiyorum ben. Meltem ben seni seviyorum.
Yalnız bu biraz ani oldu.
Sen bir şey söylemeyeceğim mi?
Ne diyeyim şimdi ben? Bilemedim.
Deme. Sakın bir şey söyleme ama. Gidiyorum ben ya.
Ne yapıyorsun sen? Ha?
Ya bizim bu noktada öpüşmemiz gerekmiyor mu?
Kanka, hangi noktada? Hangi noktada sen kafayı yedin herhalde?
Meltem, hani her şey sevgililer gününde başlamıştı ya. Hani bizim ilişkimiz sevgililer gününde başlamıştı. Hatırlamıyor musun ya?
Hatırlamıyorum arkadaşım. Şunu bir sok kafana ya. Ben bir şey hatırlamıyorum. Yok.
Tamam anladım. Tamam. Allah aşkına bağırma yeter ya.
Batıyor zaten bıyıkların insana.
Ha tamam. Al bak işte bunu da söylediydin. Bunu da söyledin.
Zülfo.
Tamam ya tamam. Anlaşıldı. Anlaşıldı. Ağırdan alacağız. Kendimizi sana bir daha aşık edeceğiz.
Aha, göreceğiz.
Görürsün.
Hey hey, hani ya da benim 50 direm pırasam, pırasam. Üç mum yaksam Konyalı'yı arasam vay vay. Konyalım yürü, yürü yavrum yürü. Fistanını.
Ay yeter ama bu kaçıncı şarkı?
Allah Allah. Hanımefendi ses dediğin Allah vergisi, siz de yoksa kıskanmayın lütfen rica ediyorum. Fistanını sürü. Şimdi de geçti buradan, sen susmazsan dayak yiyeceksin.
Müzik mi dinliyoruz, dayak mı yiyoruz belli değil.
Buradan Konyalı'nın biri.
İyi de biz seni dinlemeye mi geldik kardeşim?
Ya susun yalnız, çok rica ediyorum. Susun, susun.
Sana mı soracağız be?
Yok. Bana soracaksın.
Ay Sadrettin, ne yapıyorsun?
Sen benim karımla ne biçim konuşuyorsun lan dümbük?
Ay ne bilsin adam, cahil cesareti ya, aşk olsun Sadrettin. Al, al canım al. Hayrını gör. Bol bol söyle şarkını şimdi.
Şş, al al mikrofonu al. Çık bir tane daha söyle.
Vallahi.
Çık kız söyle bir tane daha. Dinlemeyen...
İyi dedin onu. Şimdi de geçti buradan Konyalı'nın biri. Yürü yavrum yürü, fistanını sürü.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.